Selam canlar, uzun süredir video atamıyorum. Kusura bakmayın, bugün düzene sokmaya çalışacağım. Olay ben 6 yaşımdayken yaşandı, başlıyorum ben işte. Her zamanki gibi yatmak için hazırlanıyordum, cumartesi günüydü, saat 20:10 ve annem ve babam haber dinliyordu, ben de yatmadan önce Chucky'nin filmine bakmıştım. Ondan sonra ben yatağa yattım. Bir oraya buraya döndüm. Sonra ha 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 diye bir ses geldi, sıçıyordum az daha ama umursamadım.
Çıktım baktım görüyüm salondaki kapalı ve ışığın kapalı olduğunu gördüm.
Televizyondan geldi sandım. Sonra ben geri odaya giderken kilerden tak tak diye ses geldi. Ben de hemen jet gibi odaya uçtum, elimde ayıcıkla geziyordum. Ayıcığı kaçarken düşürdüm. Sonra her tarafta ayıyı arıyorum. Velet olduğum için korktum, herkes korkar. Ama anormal korkuş benimki. Ayıcığımı çaldı diye korkuyordum. Sessiz sessiz ağlıyordum. Tam çıkıyordum, kapım açıldı, nasıl korktum nasıl korktum. Siz düşünün gerisini, yere öyle bir düştüm ki düşmek mi ters takla. Siz düşünün, bir ağladım, dünya koptu. Meğersem gelen annemmiş, ben bir seviniyorum. Bir seviniyorum Chucky gelmedi diye. Resmen halay çekeceğim C S J D H S J D H. Annem ah sen, ne oldu ne bu halin dedi, ben de anlattım olayı. Annem kızdı mı dalga mı geçti anlamadım. Sen Chucky'yi yersin cüce diye güldü ama saat 22:11 olduğu için ne dedi biliyor musunuz? Sen ne laftan anlamazsın salak mısın, kulaksız mısın, niye dediklerimi duymuyorsun, ben sana her gün saat 8'i 10 geçe yatacaksın demiyor muyum dedi. Annem geceleri genelde sert olur. Sonra ben anne diye bağırdım, öküz herkes yatıyor mal diyerek sertçe vurdu. Yanıma yaklaştı benim. Kolum çok açıyordu koluma. Baktı hangisi dedi, sağ dedi. Sen etini ezdin herhalde dedi. Ve kaldırdı, kalk hastaneye gidiyoruz dedi. Babam da sesime uyanmış, kalktı yanımıza geldi. Annem olayı anlattı, babam da hastaneden çıkarken gelinceye kadar benle dalga geçti.